Bana yokluğu anlat. Kuşların görüp insanın görmediği, taşların bilip haydutların bilmediği harcı alemin. Meçhuldeyim, yokluğu bilmiyorum. Gidilecek yeri kimseye sormadan bulmalı. Nasıl? Yağmur kapıma gelmedi. Neyle dolar boş kaplar? Başlangıç ertelendi, biten görünmüyor. Işık eksildi, karanlık yetişmedi. Sebepler yardıma koşmadı. Sonsuz hesaplara yürek dayanmadı. Bıraktığım yerde değil kara fatmalar. Bir şey olmuyor, sebebini bilmiyorum. İnsanlar farklıydı önceden, başkalık kayboldu. Sözümü kabul etmediler, beni reddetmediler. Ninni bilen çocukları söyletmediler. Karayı denizden yürütmediler. Alt ve üst anlaşılmıyor manzarada. Resimler indirilmiş duvardan. Bana bir söz kalmış içinden çekilmiş manası. Gönül kafesinde durmuyor, yurdu bellisiz. Ağaç kökleri çürümüş, yer yırtılıyor, suya karışıp eriyor taşlar. Yokluğu kim içecek, kim kurtaracak bizi yargısızlıktan? Kafataslarına konmuyor düşünce kuşu, endişe mekansız serseri. İçimdeki ölüyü çıkaramıyorum tek başıma. Ne de yer buluyorum kendimi durduracak. Bu yokluk boşluğa gizlenmiş, çözecek sabır bulamadım karışan misinaları. Değersizliğe değer biçilmemiş. Yorum yok şaşkın boş bakışlar için. Banklarda kedersiz yanılsamalar, sokak kedileri habersiz bundan. Yanmayan sokak lambalarının soluğuna, yanına, düşsüz, hayalsiz yarın oturmuş. Boşluğu uykuma bekliyorum, gelmiyor. Uykumu neşesiz bekliyorum. Ayrılığı bulamıyorum, bir köşeye saklanmış. Kimse yokken ayrılık bile yok. Yokluğu anlatmaya gücüm kalmadı, ayrıntıyı düzlükte unutmuşum. Önemli şeylere değinmiyor, yerinde sayıyor konuşmalar. Doğruyu satamıyorum, yanlış kadar değeri yok. Kelimesiz, kavramsız, bakışsız görebilmek zor. Mutluluğu bir müzik parçasının durmuş titreyişine saklamışlar. Geri gelmedi güzel atlara binip giden müzisyenler. Sesi sessizliğe gömdük. Saplanmış hançer can nedir bilmiyor. Ruhu çıkaracak ya da coşturacak şeyler kayıp. Atılan adımlar plansız, paketlenmiş hazır zaman çabuk tükenmiş. Bir ağacın gölgesi gövdesinden habersiz büyüdü. Hiç yoktan bir saksıda bilinmez bir ot filizlendi. Bir haber gelmedi gayipten olacaklara dair. Tesadüfün iğne delikleri tıkalı. Hesap yapılmadı, mesaj görülmedi, intikam alınmadı, ah edilmedi, iş yapılmadı. Yarına bırakılmadı, şehir kurulmadı, başka yere göçülmedi, sular içilmedi, uykuya varılmadı. Benden başkası için kalemler kırılmadı.